Herkese merhaba. Bugün Who's at the Door oynuyoruz. İyi seyirler. Şimdi adam bana bayağı bir şeyler geveledi etti. Her gün halüsinasyonlarla acı çekiyorum. Genelde ima şu, şu tür halüsinasyon halil kaybolmayanlar, beni kovalayanlar bana dokunurlarsa bayılırım. Eğer gitmişse rahatlayabilirim. Halüsinasyon kaybolduysa ya da normale döndüyse kapıyı açmak güvenli. Halüsinasyonlar geçmezse bunun yerine ilaç al. Aç lan kapıyı. Merhabalar. Ömer. Buraya iki tane shop yapasım geldi de neyse. Oğlum bir kapıya mı vuruyor? Ne oluyor lan? Aha. Ben girebiliyor muyum buraya? Giremedim. Şuna basabiliyor muyum? Bura açıl. Oğlum bu bir artı bir ev mi? Bu ne lan? Yemek yiyebiliyor mu? Balıklarım var. Şurası çok karanlık kanka. Çok korkuyorum. Ha tamam iyiymiş lan.
Oyunun ışıklandırması.
Selamun aleyküm. Ee, aha. Işık gitti lan.
Oğlum,
Aha. Henüz alınamaz.
sen beni bulamazsın gülüm. Ben attım bu arada.
Niye alınamaz ya? Aa köpeğim varmış. Aç lan kapıyı. Ananı sikerim. Ne? Lan! On... Öldün mü? Aa halüsinasyon gördüm ya, şey, kulaklarım çınladı. Bebek tamam arıyorum arıyorum lütfen çık kafamdan. Çık lan dışarı. Göster lan kendini. Aha değişiyor mu? Değişmiyor. Ya ben burada şimdi yiyebiliyor mu bir şey? Yiyemedim. Buradan bir şey çıktı mı? Yok. Şunları alamadım. Bunları da alamadım. İlacı al diyor. Aldım. Oh şifa niyetine. Aa lan birinci güne geri döndük.
Alo, ne yapıyorsunuz?
Alo. Kanka ekran paylaştım Ömer'e, şey oynuyoruz. Ananı! Ustam.
Birinci güne geri döndün demek.
İki, e, normalde şey mi yapmam lazım? Aha geliyor lan. Aa!
İla- İlacını iç, ilacını, ilacını iç.
Gelme. Amına korum. Amına korum. Lan.
Öldün.
Ah.
Bu hani animali, anomali oyunları vardı. Ee, L'de.
Kanka hiç izlemedim ya. İleride oynarım diye izlemedim <laughs> çoğunu kanka. Kanka ilk kadın burada. Aha bak. Bunu içtikten sonra naneyi yiyorum. Bu sefer yemek istemiyorum.
Ya işte içmemen lazım eğer halüsinasyon görmüyorsan, anladın mı?
Ha.
Bir sıkıntı varsa, halüs gördüğünden şüpheleniyorsan içeceksin. Görmüyorsan içmeyeceksin, anladın mı?
Ben şimdi sürekli kapı mı açmalıyım?
Emin ol. İlacının adamlar getiriyor. Ama delikten bakacaksın önce. Delik delik.
Oğlum ananı <laughs> içtim.
Aa. Tamam. İlk, ilk günü atlattın. Anladın mı usta?
Oğlum <laughs> altıma sıçacağım bak. Ya of ya çok korkutucu lan. Ben şimdi direkt buraya koşacağım yani.
Ama evin içinde de tuhaflık olabiliyor.
Ben buralara bakmayacağım mı? Yani bakayım mı bakmayayım mı?
Her, her yerde bir tuhaflık olabilir, anladın mı?
He.
Normalse sıkıntı yok. Yani bir tuhaflık varsa anlayacağız zaten görünce, anladın mı?
Ha. Tamam bir şey yok valla.
Yavaş yavaş öğreneceksin neyin normal neyin normal olmadığını.
A- Allah'ım. <laughs> Çıkma çıkamıyorum. Aç kapıyı açtım ya.
Dur sakin ol, sakin ol.
Kapıyı açtım ya.
Yapmadan e, seni öldüremiyorlar.
Ya of ya oğlum tuşa nasıl bastım lan korkudan?
Adam kadın, kadını gördüğü direkt kafayı yedi.
Anam. <laughs> Aa. Oh.
Ulan o nereden çıktı ya?
Kanka ses geldi. Sese giderken bu gelmiş meğersem.
Tamam, demek ki hayalet de çıkabiliyor.
Kanka bir ya oğlum ya suratları çok korkunç.
Karakter deli ya.
Tamam.
Buralarda hiçbir şeyler çıkıyor mu bilmiyorum bu arada yani. Ben bir, bir bölüm izledim.
Kanka.
Bir şeyler oluyor.
Kanka çok korkuyorum kanka.
Sakin ol. Kapıyı açma. Sadece delikten bak.
Yapma.
Sakin ol.
Ömer sen mi geldin lan?
Ömer geldi de. <laughs> Adam sakalı ya.
Oğlum Ömer'in timingi o kadar şeydi ki. Ne yapayım, ilaç mı alayım?
Şimdi gerçekten yaratık da olabilir. Sen sadece normal bir adamı halüs olarak da görüyor olabilirsin, anladın mı?
Bu halüsinasyon oğlum resmen. Ananı lan bir şey lan beni dinlemeye kalktı. Ben içerim aga.
Tamam.
Canavardı vardı. Keşke içmeseydim.
E zaten canavarsa içici, içmesi lazım.
Kanka ben sakalından dolayı şey zannettim.
Evet, yaratık gibi gözüküyor. Doğru. Belki de evin içinde bir sıkıntı yoksa kapıda da bir sıkıntı yoktur.
Ananı s- ya kanka bir anda çıkıyor, çok korkuyorum.
Halüsinasyon bence ya bu.
Sence bu normal mi yaratık mı? Ne diyorsun?
Abla ananı sikerim.
<laughs>
Korkma oğlum, korkma.
Ananı. Kanka.
Biraz sinirlenmiş gibi.
Oğlum şeker isteyecek ya sadece üç gram şeker kamışı gibi ya. Ne
Öyle. Allah. Yaratık mı? <laughs>
Ya abi Day birden çıkamadık ki ya. Day birde buralardan hiçbir bok çıkmıyor. Ben o yüzden eğer ki yine denk getirirsem
Bu ne lan böyle?
oyunun ana şeyi kanka.
Bir şey yok.
Bu normal. Geçen de bunu görmüştük, hatırlıyor musun? B ikiye götürmüştük.
Evet.
Evet.
Abi.
Bak geçen de bunu açtığınızda normaldi ama şimdi şey
Ben direkt oraya gidiyorum ya.
Ulan nasıl anlıyoruz ki yaratık olup olmadığını?
yüzde elli yüzde elli işte kanka.
şey var, evde bir ayrıntı var. Ona kimse yok.
Geliyor lan orospu çocuğu. Gel lan.
Sakallı olan mı bu?
Evet.
Evet sakallı.
Abicim hoş geldin.
Ananı sikeceğim.
Oğlum üçte üç attık ama tersine ya. Kanka bunların
O yerde bir şey var. Kart. Doktorumuzun kartı.
isim tanıdık geliyor, tanıdığım biri olabilir mi? Yoksa sadece hayal gücünün bir ürünü mü?
Bak şu yukarıdaki elmaları görüyor musun?
Vardı kanka.
Geçen de onun yerine çürük et vardı.
Harbi mi lan?
Ha, sinekler dolaşıyordu orada ve elma yoktu yani.
Oğlum düşünsene oyunda sadece o dediklerine odaklanmamız gerekiyormuş.
Bir, bir seferinde.
Biz yar- <laughs> yarım saattir yanlış oynuyoruz o zaman.
Belki bu şu an canavar olmayabilir.
Evi biraz daha incelesene. Bakalım evde neler var ne yok.
Aa bu yoktu bak, bu yoktu. Ananı sikeyim.
Ha. Aa, çabuk çabuk ilacı iç, ilacı iç.
İlaç alacağım. Tamam. D iki S.
Kolaydı.
Değil.
Dabbe çok arz vardı yerde.
Ananı s- Koşun. Koşun koşun. Ben kaçar. Oğlum şey düştü.
Sanki dokunsana ana.
Onu onu yerden alırsam bu... Oğlum bana birinin hayaleti geldi <laughs> gibi geldi. Ben kaçar.
O şey ya.
Ben kaçar.
Ben olay o ya.
Gerçekten halüsinasyon yine birbirine karışıyor oyuncak bebeğin adına hayaletlerini. Ananı s-
Yine bu geldi. Ne yapacaksın ustam? Tuvaleti de bir kontrol istersen.
Abi şey gitsene mutfağa. Neyse.
Ustam siz rahatta gelin.
Ustam bence sen her yeri kontrol sen her yeri kontrol et yine de bence.
Bak üçüncü gün. Bak ya. Tamam şimdi işler değişecek. Büyük ihtimal eee, odaları gezerken bir şeyler çıkabilir karşıma.
Ha, az önce aldığın bebek orada bak sağda.
Hani lan?
Masada koymuş adam masaya, gördün mü?
Aa, aa şunlar da değişiyormuş. Şuradan buradan şey olmuyor.
Televizyondan sanki çık.
Daha demin çıktı kanka.
Bir bak bakayım.
Tamam.
Tamam.
Yemek mi pişiyor lan? Yo. Şuraya girebiliyor mu ben? Yok giremiyormuşum. Tamam.
Dolap normal gibi.
Bu hızlı koşuyor mu ya?
O, o şey var mıydı masanın üzerinde mikrofon? Sağda mikrofon var mıydı? Oğlum, lan, heh, orada.
Bu yoktu ki.
Allah Allah.
Bu yoktu lan galiba.
Sanki bence de yoktu. Bence de yoktu. Dikkatli ol ha. Bak çöp varmış ha. Bence daha önce de.
Olabilir aynen. Allah'ım. Aha bir şey, bir sesler geldi. Yine geldi ya.
Geçen sefer vardı.
Yine geldi ya. Kanka bu orospu ya. Ben bunu içerim.
Bence değil ama neyse sen bilirsin.
Bence net orospu bu. Bunda bir kahpelik var.
Aa, ila, iki ilaç işte.
Oy! <laughs>
Aa, ustam, ustam kurtuluyor.
Ustam. Oğlum üst üste üç kere bile bir, birinci günde kaldık.
Mikrofon orada değil bak, mikrofon orada değil bak, mikrofon orada değil.
Aha! Aha!
O zaman olay mikrofonmuş.
Evdeki şeylere dikkat etmek gerekiyor.
Bori ile evimin karşısında barda tanıştım. Orada şarkı söylüyordu. Güzel yüzü, tatlı sesi beni büyüledi. Ona yakın olmalıydım. Mikrofon buraya mı geldi?
Ha bebek geldi. Mikrofon.
Bebeğin şeyi geldi.
Mikrofon anomaliydi ya.
Mikrofon.
Mikrofon anomaliydi.
Ha, eğer öyle bir şey varsa anomali mi diyoruz direkt? Ve ilacı mı içiyoruz?
Bence öyle. Çünkü çünkü baksana düzenli şeyler.
Mikrofon yerine bak telefon gelmiş. Mikrofon yerine telefon gelmiş.
Telefon geldi. Mikrofon yerine telefon geldi.
Aynen aynen. Burada bu vardı.
Bak kapının üstünde bir şey var. Kapının üstünde bir şey var.
O vardı ya.
Bu da var. Bunlar vardı vardı. Şuna bir bak,
Şeye bak.
Banyoya bir baksana iyiydi.
banyoya bakayım.
Banyoya da bak. Banyoya da bak.
Aynaya bak bakayım belki bu sefer bugün kendini görebileceğim mi?
Kü küvetteki şampiyon şampuanlar var mıydı küvetteki şampuan?
Vardı vardı, onlar da vardı.
Onlar vardı.
Yine yüzde elli yüzde elli şey atacağız kanka.
Ayakkabı var mıydı?
Vardı, o da vardı da.
Yine bu ya.
Şimdi bu anomaliydi değil mi? Geçen de.
Geçen dün de anomaliydi. Yani bilmiyorum.
Şu an ev temiz. Evde bir şey yok.
Ev temiz.
Bu gelen ibne de şey diyorum ben. Hastalıklı, beni öldürmek istiyor. O yüzden ben o tonda bir şey var, rahatsız edici bir şekilde ısrarcı. Aslında biraz korkutucu deyip bana acaba ters psikoloji mi yapıyor lan oyun? Tamam, test edelim mi? Ben şunu bir içeyim. Ters psikoloji yapıyorsa oyun en azından erken şeyde uf yapmıyormuş. Ananı sikerim.
Breaking news. Multiple severely mutilated bodies have been discovered at a villa up in the mountains in Gyeonggi Province.
Haber. Bekle, haber geldi.
They're update you.
Abla ne konuştun? Tamam yeter ya. Ha.
Ustam salona dikkat et.
Ağır şekilde bunu kim yapmış olabilir, neden?
Elma normal.
Buralar da aynı.
Aynı sayıda şişe var. Şey, musluğun altına bakmadım, musluğun altına.
Bura aynı. Doğru. Burası da aynı. Bunlar da aynı.
Boş.
Bunlara tıklamama gerek yok. Şurada makasımız, şuramız aynı. Burası da aynı.
Burada aynı gibi.
sekizinci günde bitiyordu herhalde. Burası da aynı.
Şişelerin yeri mi farklı lan? Anomalinin sebebi olabilir yani.
Yine geldi ya. Dile bak Allah'ım.
Ne diyorsun Seyit Usta?
Kanka.
Ne diyorsun?
Açıyorum. Açtım.
Ah! Merhaba.
Ablam sağ ol, sağ ol. Teşekkürler. Üf oğlum ne biçim oynuyorum lan. Kanka ben daha çok şeye güvendim.
Bu sefer
Şuradaki norm e, anomali değildi bence. Normal haberdi. Ona dayanarak aa
normal. O her beşinci günde bir veriyor onu bende.
bir gün her gece onu takip eden bir adamdan bana bahsetti. Belki bir sapıktır, bir süreliğine benim evimde kal bana.
Aa şu raftaki şey ne? Kırmızı bir şey var karşıda.
Aa harbi lan.
Usta kolla kendine.
Yani şimdi böyle olduğunda yaratık çıkabilir mi yani herhangi bir yerden? Oğlum testere mi lan o?
Oğlum emin değilim. Çünkü öyle bir şey yok.
Evet, orada öyle bir şey yoktu. Orada vazo vardı.
Belki de aynen. Belki de direkt ilaç içmelisin.
Direkt içmeye gidilebiliyorsa gideyim içeyim kanka. Oğlum şurada bak çok karanlık.
Bir şey gelirse geri kaçar.
Makas da yok. Makas da yok. Kanka kesin içmeliyim. Ben içiyorum.
Hadi ver sonraki güne.
Oh! Yes.
Tamam. O da anomaliymiş.
Yes. Oğlum yedinci gündeyim. Bugün bir de yarım var.
Burada at, bu odayla bir şey çıkmaz ya. Allah.
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Tam bu sanki normal gibi ya. Geçen de de o. <laughs> Çok mu ilaç içtik? Ne oluyor abi?
Allah'ım. Yes, yes, yes. Son gün. Baba anomalinin amına koydu. Anomali şok oldu. Anomali iyileşti. Birazdan insan olarak karşıma çıkacak. Kanka şura güzel.
Telefon yerinde.
Bura güzel. Şurada okey. Bunlar da okey.
Tabloları kontrol et, tabloları.
Tablolar okey. Şura okey.
Televizyon.
Ananın. Bu da okey.
Mutfakta bir şey var mı?
Şuraya okey. Şuna bir bakayım hemen. Tamam. Burada okey. Lan kapan. Ha.
Bırak dursun, uğraşma. Aa, kaç kaç kaç.
Ah, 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 ah.
O neydi oğlum?
Ananı. Oğlum niye bitmiyor lan bu?
Niye ustam?
Garip bir şekilde sesi normalde duyduğum hiçbir gürültü ya da halüsinasyon yok.
Düzeldik mi lan?
Oğlum oyunu bitirdim mi lan yoksa?
Etraf normalleşmiş lan. Gün açmış.
Harbi lan, bir ışık mışık falan. Aa güneş falan açık. Kanka
Şu kutu ne koltuğun üzerindeki bu arada?
Kanka hiç bilmiyorum ya. Normal yastık gibi. Kanka bunlar açılmıyor.
He. O zaman belki de bitti, kapıya, kapıya gideceğiz, kapıya.
Burası da açılmıyor.
Doktor mu geldi?
Lan düş...
Biri geldi. Çıkacağız evden. İyileştik abi, iyileştik.
Köpeğim elveda.
İnternet kafeye gidiyoruz hadi.
Ananı lan açacağım mı?
Bir şey yok. Otomatik yanıyormuş ustam. Devam devam.
Kanka. Kanka. Kanka korkuyorum.
Tamam. Geri mi dönmemiz lazım? Ne oluyor?
Oğlum oyunu bitirdim ama ben.
Tamam ustam.
Geri dönemem.
Çıkalım hadi.
Of.
Oh. Karakter iyileşti abi.
Ah.
İyileşti.
Ah. Lan. Lan.
Kim vurdu lan arkamızda?
Lan sal lan beni.
Lan ne oluyor lan?
Lan bırak beni.
İş yok diyor abi.
Lan oğlum. Lan hepsini geçtim ya.
You went outside? That's impossible. Are your symptoms getting worse?
Ne? Belirtilerin kötüleşiyor mu?
You're still taking your medication, right? Please wait just a little longer.
Oğlum hepsine halüsinasyon mu gördüm?
I'll come see you soon.